Korona, morona. Korona iyi gelir morona. <laughs> Mehdi misin komedyen mi demiş bir tanesi. <laughs> Neyse. Esprili bir komedyenim, Mehdi'yim. <laughs> Korona masal arkadaşlar. Sizi korona bahanesiyle cezalandırıyorlar. Seçmediniz ya. İmamoğlu seçtiğiniz için sizi cezalandırıyorlar. Evet. Bu şekilde. Korona değil asıl sorun, asıl problemin asıl adı, asıl tehlike hormona. Korona neyim ki hormonanın yanında? Çünkü hormona olmadan korona bir şey yapamaz morona. <laughs> Tamam mı? Moron olma onun için hormoncu ilan etti. Tamam Mehdi benim ben. Tarzan Mehdi mi diyeceksin? Ne diyeceksin? <clears throat> Uyuyan Mehdi. Ashab-ı Kehf gibi. Onlar mağarada uyudu. Ben de evimde uyuyorum. Onlar harbiden uyuyordu. Ben de DHL'de uyuyorum. Yani şu önündeki alet. DHL o işte. Barda işte filmler hani eğlence aleti işte. DHL o işte. Oyun, film falan işte. Peki. Şimdi sevgili rahipler, burada size büyük iş düşüyor. Türkçe bilenler buradakiler. Papaya uyaracaksın. Yani bizim Omen, False Mesaya falan diye beklediğimiz bir adam çıktı. O sizi Betlenme çıkmış YouTube'da. Gökten inmedi, aranızdaymış zaten diyeceksin. Ve Mehdi'ymiş aslında diyeceksin. Tarzan Mehdi mi diyeceksin? Ne diyeceksin artık buradayım. Hı. Savaşçı bir değilim ki. Geliyorsunuz adalarıma dalıyorsunuz falan filan ya. Ya aslında kurtarıcınızım. Haç sizi kurtaramaz diyecek olanım. Haçı kıracak Mehdi'yim. Anladın mı? Betlem'e görünür olmamın esprisi orada sanırım. Haçı kıracağım onun için. Ya beni görüp de iman edenler olacak herhalde. Ya, Rab inandırırsa inanırsın. Türkler aram iyi gitmiyor çünkü Türklerin nasıl diyeyim, kuyruk acısı var Bizans'ta. Yani Bizans değil mi? Ama beni siz farklı göreceksiniz sanırım. Belki siz seversiniz beni. Hı? Türkler sevmediler. Türk kaka Mehdi dediler. Deli dediler, Deccal ama bundan bunun bir nedeni de yani kanları ısınmadı, o ayrı, Bizans kanı var bende yok. Kanları ısınmadı. O ayrı konu, bir de Geçmişteki bazı o kafir papaz beni şeytanın oğlu diye anlatmış ya. Onun içine girmişler herhalde. Kandırmışlar. O yüzden yuhaladılar genelde yani. Evet. Bir de siz şimdi bomba atacaksınız. Yuh artık ya. He? Kurtarıcınız mı lan? Sizi kurtarmaya geldik. <laughs> Bir dakika. Can Papa'ya da söyle işte. Genelde bir hanlara da söyle. Onlar da bir sürü muzdarip durumlar var. Hastalar falan. O cehennem şey yaşıyorlar. Izdırabı, sıkıntılar, ölenler var. Korona nasıl? Hormona yasal demeyeyim. O da illegal aslında ama yapılıyor. Ekonomik sebeplerden. Bunun nedeni sorumlusu Amerika'dır, Deccal'dir. Parasını değerli tutması, küresel hegemonya işte. Küresel üstünlüğü koruması, kendi parası değerli, gerisi çöp. Bu mantıkla tabii insanlar da ister istemez illegal yollara başvuruyorlar. Hormona sığınıyorlar. Ve sahte gıdaları insanlara yedirince de basit bir gribe bile çarpı 5 yaşıyor, bağışıklık sistemi çöküyor ya. Gribe bile çarpı 5 yaşıyor ve ondan sonra gidiyor. Çarpı 5 grip düşün, hayal et. Onu yaşıyorsunuz işte. Biz de yaşıyoruz, ben de yaşadım, evet. O işte sömürüler, Amerika ve firavunları, Erdoğan gibi firavunları emdiriyor ülkeyi, böyle ezdiriyor, böyle sömürtüyor. Ama sömürtünce de atmosfer değişiyor, çölleşiyor. Yağmurlar yağmaz oluyor. Falan işte yağmur rahmettir biliyorsunuz. Bolluk, berekettir. Onlar kesilince de tabii ondan sonra marketlerde her şey ateş pahası oluyor. Bir de doları çarpı 10 yapmaya çalışınca Amerikan bölünmedi diye Türkiye. Kaos mesela bizim kaosumuz nedeni o ama sizinki siz yine daha hafif atlatıyorsunuz lazım ama. Demek ki sizde bile hormon var. Sizde bile mağdurlar olduğuna göre yani hormon o zaman gizlice uygulanıyor. Avrupa'da bile var demek ki. Çok tehlikeli. Bizim rockçıları dinliyordum ben de işte. Tamam papaz, rahibe. Omen dediğiniz savaşçı biri değil ya. Ne yapıyorsunuz? Sizi kurtarmaya geldik biz. Bombalayacak mısın? Allah. Hem sonra Yunan'a da şöyle Türk'ü rahat bıraksın. Nedir yani? Şeytandan sanıyor ama yanılıyor. Ben de şeytan, nasıl söyleyeyim? Müslümanlar yani Türkler olsun, onlar şeytanı değil.
Ben de şeytanın oğlu değilim. Allah da şeytan değil, asıl Tanrımız. Gerçek Tanrı. Aynı kişi. Aynı Tanrı. Evet. Tevrat, İncil, Korap maalesef. Onlar bozulmuş, yakılmış, sonra yeniden yazılmış falan. Tevrat mesela. İncil'lerde sana İsa engellendiği için açıkta kalmış, orada taşınmış bir şeyler. Havariler hatırladığı kadarıyla yazmaya çalışmışlar. Yani tamamlanamamış ki. Bak. Tevrat yakılmış. Sonradan hatırlanmış, yazılmış. İncil'de 4 tane İncil var görüyorsun. Havariler toparlamaya çalışmış. Doğruyu söyleyen havariyi de şeytani papazlar, pederler engellemiş. Joseph neydi? Joseph Barnabas. Joseph Barnabas mesela bizde gelin bize bakın. Ankara'da Etnografya Müzesi'nde 37 sene önce bulunmuş, duyurulmuyor bile. Niye? Gerçek çünkü insanlar kurtulacak, haç kırılacak da ondan. Tamam mı? Papaz, peder. Dinde ruhbanlık. Ben size ruhbanlık söylemedim ki diyor. Yani manastırlara falan kapatıyorsunuz ya kendinizi. Ben de ister istemez o duruma düşüyorum. <laughs> Evet, ben de tamam, evet, bilgisayarda, televizyonlarda falan izledikleri bir şeyler izleye izleye evet ömrümü doldururum uyuyor uyuyor. Ashab-ı Kehf hikayesi vardır bizde. Devamlı uyudu onlar ama. Farklı biraz ama onlar da uyudu sonuçta. Ben de o tarz bir din adamı düşün. Firavunlardan kaçınıp firavunlar yüzünden ya da bir mağaraya tıkılıp evine tıkılıp rüyalar yerine Deccal izletilen bir alim. Olan bu işte. Savaşçı biri değilim ki. Uyarıcıyım. Bağdat'ta o da savaşçı Mehdi'ymiş galiba ama o da kandırılmış herhalde. Mezhep savaşı yaptı çünkü. Mecburen yapmak zorunda kaldı ya da mezhep yasaklaması gereken, yasaklayacak denilen Mehdi benim işte. Tarzan Mehdi. <clears throat> Bir kaşıntı bastı, böyle bir garip bir şey var. Neydi, havadan mı atmosfer? Yedim bir şey mi dokundu nedir? Attım sıcaktan değil bu sefer bir kaşınma oluyor, oldu, çok ilginç. Duş aldım halbuki ya. Ha, suyumuzu da mı bozuyor bunlar da? Nedir ya? Pis suyla mı aldırıyorlar duşu? Anlamadım ki. Neyse. Bir kaşıntı bastı deli gibi, saçım başımı yolacağım yani. Anam. Of, neyse. Yani sonra yani özetlersek korona aslında masal.
Korona derler morona, aslında o horona. Hormona. <laughs> Uyun oldu diye morona dedim. Morona, korona, morona. Korona, morona, palavra. Yani varsa bile kendileri yapmış biraz hani nüfusu kırpmak için. Ama biraz hafif bir grip yapmak istemiş herhalde. Biraz ağır bir grip yapmak istemiş ya da bunlar zaten hormonlu. Bir virüsü yayalım, gribi biraz yaygınlaştıralım. Yaşlılar gitsin de yükümüz hafiflesin demişler herhalde. Bazı şeytani yöneticiler var. Amerika'daki bir baş psikopos durdurun şu şeytanları demiş. Planları duymuş da. Evet, Türkiye'de ele geçirdiler Erdoğan'ı. Dikkatli olun, Erdoğan'ı durdurmanız gerek. O şeytanların adamı. Benim adamım değil yani. Ben dedim buradayım dedim, Mehdi benim dedim. Tanıyamadı, delinin teki sandı. Ne diyor belirsizler ben falan dedi. Zırbaladı. Son Mehdi'ye yardımcı oldu ama işin garibi. İlginç. O da Amerika meselesi mi? Anti-Amerikan mı ya ondan? Ha, ters mi düştük? Ha, olabilir. Belki ondan yardım etmek istiyor ama demiyor belki. Bilmiyorum. Doğrusunu Rab bilir. Ya ben Amerikancıyım. Türkiye'yi Katar yapacağım. İngilizciyim ya da İngiliz kraliyet ailesinin bir üyesiyim. Türkiye'yi Katar yapacağım. Şimdi bu adam işimi bozar deyip ne diyor virüsler falan deyip geçiştirmeye çalışıyor herhalde. <laughs> Evet. Duydum o dediğini, evet. Ne diyor belirsizler diyor bize. Bak kerete. Bak şu konuşana. <laughs> Gerçek Mehdi neler diyor. <clears throat> Tam papaz, rahibe. Rahip. Türkçe bilenler. Anlatın papayı, uyarın. Korona aşı maşı furyasına katılmasınlar. Aşı palavra, aşı olan daha feci. Daha beter oluyormuş. Çünkü aşı aslında küresel şeytani gücün anlatıyorlardı. İnsanları elimine etme, nüfusu düşürme operasyonuymuş. Dikkatli olun. Anlatılıyor. Videolar var. Türkçe bilenlere izletin. Türkçe bilen rahipler papaya anlatsın. Yani öyle bela bir durumdasınız ki yani bu anlatılıyordu aslında. Yahudi, Hristiyan, Müslüman kafa kafaya verecek. Ha, evet, çok ilginç. O günlere mi geldik? Oo. Doğruymuş o hadis o zaman. Ve kafa kafaya vereceğiz, evet. Yani üçgeni kuracağız işte. Anladın mı papaz? Deccal, yani şu üçgen göz olayında Amerika'nın bayrağında hatta olan şu göz olayı var ya. Üçgen göz, o üçgenin her köşesi bir inananı temsil ediyor. Müslüman, Yahudi, Hristiyan. Satanist aynı köşede. Çünkü ters düz, aynı ters düz saç aynı durumda, aynı hükümde. Rota aynı. Cehenneme götürüyor. O yüzden aynı köşede sayıyorum. Ve Lucifer bekleyenleri de uyarın işte. Lucifer şeytan değil.
Kandırılıyorsunuz. Geçmişteki papaz Omen Lucifer aynı kişi ve papaz Omen demiş. Hristiyan Omen demiş. Satanist şey demiş. Lucifer. Bu ismim değil aslında, o yanlış biliyor. Zodyan Lucifer. Terazi boğa. O yüzden Enigma'daki o fıstığı sordum işte. Hala hayatta mı, ne durumda falan diye. Çok etkilemişti beni ya. Çok hoş bir kızdı. Müzik grubu var ya, Enigma mıydı neydi? Şey. Amen olsun falan diyordu ya. Güzel, meşhur, güzel bir şarkı yapmıştı. Öyle beni en etkileyen o Esper'di, evet. <laughs> O ben sana bayıldı dersin. Ama yalnız Antikrist anlamında falan işaret falan çıkması düz aşk gibi de çıkıyor bazen. O açıya göre değişiyor. Yani bazen ters görünüyor, bazen aa bunu haç diyor. Ya Haçlı'dan bu adam demek istiyor. Haçlı da işaret herhalde. Haçlı kökenli bir Müslüman. İngizitörler sağ olsun yani sürmüşler bizi Müslümanlığı seçtik diye. Karadeniz'e. O yüzden Türkiye'deyiz. Hı. İngizitörler evet. Haç'taki İsa olduğunu bilmeyenler diyeyim. İsa olmadığını bilmeyenler pardon. Haç'taki İsa değildi. Kur'an doğruyu söylüyor. Kur'an değiştirilemeyendir. Haçları kırın tavsiyem. Haçlı papaz diyecek ki o hemen çıktı Mehdi'ymiş, bizi uyarıyor. Haçları kırın diyor diyeceksin. Ve Maide 14, hep 16 demişim. Yerlerde düzelt, öyle bakarsınız. Maide 14'te bu hikaye, bu gerçek, nasıl söyleyeyim, bu durum anlatılıyor. Nasaralar, biz Nasarayız diyen Hristiyanlar söz vermiş, tamam mı? Allah Müslümanlar gelince biz ona yardım edeceğiz demişler. Hani kendisinden sonraki din sahiplerine, Müslümanlara. Ama sözünü tutmadılar diyor. Biz de onları kıyamete kadar aralarında bir kin soktuk diyor. Yani artık düşman olacaklar diyor. Ve işte görünüp birbirinize giriyorsunuz. Düşmanlık ediyorsunuz ülkeler arası. Hatta İkinci Dünya Savaşı hatırla. Üçüncüden olacak bilmiyorum. Evet, olacak mı ya da. Belki de. Üçte halk var yalnız. Halk isyanları evet. Hormon şundan bundan halklar isyan edecek. Kaoslar çıkacak herhalde. Üçte halk var. Üçüncü Dünya Savaşı halklar yapacak sanırım. Halklar ayaklanacak. Ya da halka yapılan bir zulümlerin neticesinde firavunlara karşı Rothschild gibi yani böyle gizli, yani Illuminati falan onlar. Şimdi benim bekleyen adamlara karşı halk ayaklanacak evet. Zombiler ordusu kurulacak falan bir sürü. Kaos kaos şeyler bizi bekliyor. O sürü doluyor neyse. Tamam, dediğim gibi korona lazım değil, morona hormona.